Selam hamsiler. İçini Dök serimizin 3. bölümünden hepinize öpücükler ve selamlar. Bugün size yaşadığım saçma olayları ve neden iyilik yapmak istemediğimi, daha doğrusu yapmak istiyorum ama iyilik yapıyorum. Yaptığım iyilikten pişmanlık duymamı sağlıyorlar. Neden böyle oluyor bunu anlatacağım. İlk olayla başlayayım. Daha doğrusu saçma olaylar içinde bu da. Yaşadığım saçma olaylarla beraber neden iyilik yapmadığımı da anlatacağım size. Bu konu onun içinden geçiyor çünkü. Şimdi hamsiler, bir gün ben nereye gidiyordum? Diğer evdeydi. Kaç senesiydi? 2012 mi 2013 mü ne? O zamanlar sokakta bir teyze, elinde poşetler var. Oturmuş kenarda, dedim yanına gideyim ve yardım edeyim, tamam mı? Gittim yanına. Dedim teyze nereye gideceksin, yardım edeyim falan dedim. Kadın böyle baktı bana, süzdü beni. Ondan sonra yok kızım işte ben giderim falan yaptı. Ben de ısrar ettim. Yardıma muhtaç olduğu belliydi. Salaklık ben de niye ısrar ediyorsam. Herkesi kendim gibi görüyorum. Neyse bir tane adam geldi millet. Sokaktan geçen bir adam. Bana böyle böyle ters ters baktı. Herhalde beni garip bir şey yapacağım zannetti herhalde. Gelmiş artist yapıyor. Teyze işte şöyle ha. Teyze işte kolum <laughs> elim burada. İşte teyze nereye gideceksin? Ben oraya kadar gidiyorum işte seni de bırakayım. Karı da anasını satayım. Adamı görünce gevşedi. Koca karı. Olsun oğlum dedi, hemen getir sen beni. Adam şöyle baktı bana. Bir şey demedi, karıyı aldı gitti. Ya insan bari bir der ki kızım teşekkür ederim. Böyle düşündün, bana yardım etmek istedin. Yine de bir teşekkür ederdi insan. Böyle bakman ve adamı görünce gevşemen hiç hoş değildi teyze. İşte bu yüzden iyilik yapmak istemiyorum hamsiler. İyilik yap denize at. Daha doğrusu hiç iyilik yapmayacaksın ha. Ben o gün bugündür iyilik yapmıyorum. En son o karıya iyilik yapmaya çalışmıştım. Öyle yapınca daha iyilik kimseye yapmıyorum. Ondan önce bir tane kadına yine yardım etmiştim ama o kadın böyle değildi. Sağ ol dedi bana. Yardım ettim ona. Yapılan iyiliği söylemeyi hiç sevmem millet. Normalde söylemek istemiyorum ama konumuz buradan geçtiği için anlatmak istedim. Yani istemiyor olabilirsin. Bari işte teşekkür et. Adamı görünce gevşedi teyze. Ne yani? Genç oğlanı gördüğünde <laughs> teyze amacı ne? Adamın bana bakması peki hırsız yerine koydu resmen beni ya. Acaba öyle mi zannettiler bilmiyorum ama. Sonra yürüdü gittiler işte.
Şimdi saçma olaylara dönelim hamsiler. Saçma olaylarda, bu da saçma bir olaydı ama en saçma olayı biz kaç senesiydi? 2016 mı 2017 mi ne? Yok, daha erken. 2015. O zamanlar YouTube'a başlamamışım. Biz müstakil bir evde oturuyorduk hamsiler. Cam açıktı, üst katın camı açıktı. Ben de üst katta odam oradaydı biliyorsunuz. YouTube'a zaten o evde başladım 2016 yılında. İki oda vardı karşılıklı. Bir de ortada bir tane eski zaman tuvaleti vardı. Orayı kullanmıyorduk biz. Alttaki tuvaleti kullanıyorduk. Neyse. O zamanlar bilgisayarım var mıydı lan? Çürük bir bilgisayarım var mıydı? Hatırlamıyorum. Odadaydım işte. Bu yandaki komşuların da artık kızın manitası mı nesiyse o eve girecekken girmiş bizim eve. Daha doğrusu bizim eve girdi. Alttaki işte demirli pencereye çıktı. Oradan atladı yukarı. Girdi içeri. Adam da o kadar uşaklar o kadar rahat ki millet. İşte böyle bakıyor etrafa. Bir şey dedi bana, anlayamadım. Artık içmiş mi ne etmişse. Dedim sen kimsin falan dedim ona. Sonra indi merdivenden aşağı. Annem de o sırada yaz ayıydı. Atletle duruyor. Bir bağırmaya başladı. Sen kimsin dedi. Senin ne işin var evde? Uşak da ağzının içine bir şey de geveliyor ama içmiş herhalde. İçtiği belli. Annem başladı uşağı pataklamaya. <laughs> Neyse uşağı pataklayıp vuruyor ama öyle çok sert değil. Böyle sadece omuzlarına falan vurdu. O sırada o yandaki kız işte sümüklü kızın arkadaşları beraber kız geldi. İşte sen dedi ne hakla benim işte kuzenime vurursun. Güya kuzeniymiş. Ulan kuzenin nasıl senin evini bilmiyor da benim evime giriyor? Saçmalık da burada. Sonra işte anneme bağırdılar. Girdik birbirimize kavga ettik. Ondan sonra gitti onlar. Bir gün millet, bak yine bir saçma olay. Bunda küçük müydüm bu olayda? Aynen bu olayda küçüktüm. Biz şimdi bankaya gidecektik. Dolmuşa bindik. Dolmuştan indik annemle. Geri zekalı dolmuşçu benim indiğimi görmedi. Kolumu şimdi koymuştum dolmuşun kenarına, tutunarak iniyorum. Küçüğüm o zamanlar. Kaç yaşındayım? 10 yaşında mıyım? Neyim? Abi dolmuşçu benim indiğimi, inmediğimin daha doğrusu kolumun orada olduğumu fark etmedi. İnerken işte oldu olay. Kapattı kapıyı. Kolumun şurası dolmuşun orasında şeyinde kaldı, arada kaldı. Kapının arasında kaldı. Sıkıştım. Sıkıştım. Ama var ya, canım acımıyor ama kapı da zorlanıyor ha. Gidecek kolum neredeyse. Uy abi. Anneme seslendim. Annem de görmedi benim o halde olduğumu. Sonra dolmuşa vardık. Dolmuş hala açmıyor kapıyı. Açmay.
Sonra içerideki insanlar işte birkaç kişi dedi de açtı kapıyı da kurtuldum. Yani eğer o sırada dolmuşçu eğer yola devam etseydi herhalde ben de onunla beraber giderdim. <laughs> Kolumu arabanın içinde ben gidiyorum böyle. <laughs> Yani olabilirdi yani, Allah korusun. Kolumu kaybedebilirdim. Yani Allah korudu beni. Bu da böyle saçma bir olay millet. Bir olay daha anlatayım size. Daha doğrusu birçok olay var da ben size birkaçını anlatayım. Yine küçük müyüm lan? Aynen 1. sınıfa gidiyorum. Pelitli'de oturuyorduk o zamanlar. Oradaki öğretmenimi çok seviyorum. Daha önce anlatmıştım. Yaz ayı mıydı? Yaz ayıydı galiba. Okullar tatildi. Bizim eskiden bir bozuk paralarımız vardı. Eski zaman parası. Ben koleksiyon yapıyordum. Düğme koleksiyonu yaptığım gibi onlar da koleksiyonu yapıyordum. Düğme koleksiyonu paradan sonra yaptım değil mi ben? Aynen. Annem de ona kızmıştı ama yine bir şekilde ikna etmiştim onu. Neyse. Paralarla oynuyorum millet. Nasıl olduysa salak gibi parayı yuttum. Parayı yuttum. Annem de uyuyor. Çekyatta uyuyor. Annem böyle dürtüyorum. Sesim çıkmıyor. <laughs> Böyle kalmışım bak. <laughs> Boğazımda para nasıl kaldıysa böyle dik mi ne kalmış. Gitmedi, mideme gitmedi ha. Boğazıma kaldı. Herhalde böyle diklemesine mi yan mı ne bir şey kaldı işte. Annem böyle dürttüm dürttüm. Annem o zamanlar panik atak hastası değildi. Olmamıştır. İşte böyle olaylar yaşaya yaşaya panik atak oldu kadın. Neyse aldı beni çuval gibi tersine çevirdi, silkeliyor. <laughs> Annem beni para gibi çuval gibi silkeliyor. Neyse para çıktı. Şükür ki zorlanmadan parayı çıkarttık. Ama nasıl bir ağlıyorum var ya. O gün bugündür para koleksiyonu yapamıyorum hamsiler. Annem hepsini çöpe attı. Düğme koleksiyonum var ama. 700'den fazla düğmem var. Küçüklü büyüklü. Bu da böyle bir olaydı. Ondan sonra mı ondan önce mi hatırlamıyorum. Yine o evdeyiz. Şeker bayramıydı. Şu yuvarlak kahve kokulu şekerler var ya, kahve mi oluyordu neydi? Sütlü kahve. He. Onlardan yiyelim. Birkaç tane yedim. Üçüncüsüne sıra geldi millet. Nasıl olursa şekeri emerken şeker yine boğazıma kaçtı. Para gibi. Bu sefer kurtaramadık. Yani mideme gitti. Allah'tan mideme gitti. Bu da böyle bir yutmalı olayımdır. Yutmalı saçma olayımdır. Yine bir gün millet, bu sefer büyüğüm ha. Kaç senesiydi? 2011 miydi? 2012 galiba. Nereye gidiyordum? Bir yere gidiyordum, hatırlamıyorum. Bu sahil yolundan karşıya geçecektim. Bir sürü araba geliyor. Geçti geçti. En son bir tane araba çok arkadan geliyor. Dedim geçeyim, o gelene kadar ben geçerim. Yavaş geliyordu. Ben geçerken hıyar Hızlandı, önümde durdu. Çıktı arabadan adam. İşte kızım sen ne yapıyorsun, aşık mısın falan dedi bana. Niye yol atladın falan. Halbuki ben yol atlamadım, ben karşıya geçiyordum. Sen de yavaş geliyordun, birden hızlandın. O da senin şerefsizliğin. Neyse. İşte bir şeyler daha söyledi bana. Dedim ki kes lan dedim ona. <laughs> Böyle sinirlendim, tamam mı? Kes lan dedim. Sonra yoluma devam ettim. O da bindi arabasına gitti. Bu da böyle saçma bir anımdır millet. Nerede saçma bir şey var ben onu yaşıyorum abi. Ya evet, inanması güç. Ama yaşıyorum. Ya en zoruma giden de o teyzenin benim yardımımı kabul etmeyip, sinirden konuşamıyorum, kabul etmeyip o herifi görünce gevşemesiydi millet. Bir böyle gevşedi. Oğlum tamam yardım et. Salak karı. Sinir şey. Cidden sinir bir karıydı. Bundan sonra iyilik yapmayacaksınız millet. İyilik yap denize at. Daha doğrusu yapma. Bu devirde iyilik yapmaya şimdi yapıyorsun iyilik ama kim biliyor? Adam nankör. Geçen gün millet haberlerde gördüm. Kadın birini evine almış, yağmurlu havada evine almış, karıyı soymuşlar. Düşünün. Belki o kadın da benim hırsız falan olduğumu düşünmüştür ama şuraya baksanıza, benim hırsız bir tipi mi var lan? Lan hırsızlık yapsam gider Merkez Bankası'nı soyarım, seni mi soyarım? <laughs> Bu da ayrı bir saçmalık. Öyle bir şey yapmam abiler. Yani bir kuru ekmek bile olsa helalinden olsun abi. Haram istemem. İşte abisiler böyleydi ya, böyle saçma olaylar yaşadım. O gün bugündür iyilik yapmıyorum. Pişman değilim. İyilik yapmadığım için pişman değilim. Yapmam. Abi iyilik yapmam ben bundan sonra. Kötülük de yapmam. Ben böyle ot gibi yaşayacağım. <laughs> Ben böyle nötr yaşamak istiyorum. Ne iyi ne kötü. Orta. İşte böyleydi hamsiler. Saçma olaylar yaşadım. Şimdi video anında aklıma gelmiyor. Videoyu kapattıktan sonra olaylar aklıma geliyor. Anlatmam gereken şeyleri unutuyorum. Her neyse, umarım videoyu beğenirsiniz. Daha fazla bu tip videolar çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Hatta sizin konuşmamı, anlatmamı istediğiniz, düşüncelerimi paylaşmamı istediğiniz bir konu varsa onu da yazın. Onun da videosunu çekerim. Sorun değil, zaten isteklerinizi hep çekiyorum. İstek videolarınızı çekiyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Umarım sıkılmamışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.